Delikanlı asansör tutar mısın? Onedio dördüncü katta mı kardeşim ya?
Dördüncü katta kardeşim.
Meltem, ben senin uzun saçlı halini çok merak ediyorum. Bir fotoğraf açsana hadi.
Evet ya, aç da görelim bir ya.
Oha, bu sen misin?
Oha! Ciddi misin ya? Hiç alakanız yok ya. Ne kadar seksiymiş.
Merhabalar.
Merhaba hanımefendi, hoş geldiniz. Ne olacaktı?
Bir kesim istiyordum ben. Fazla zamanım yok yalnız.
Anladım, o zaman size erkek bölümünü alalım.
Ablacığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yapalım? Bak ben diyorum ki buralara çizik atalım. Tamam mı? Buradan da böyle Amerikan.
Bir ara makas atsak yeterli aslında.
Meltemciğim, ne haber?
İyi canım, senden?
İyi ya. Ya ben ne zamandır soracağım ama şey yapamıyorum yani. Senin saçların yandı mı? Ne oldu?
Yok.
Ay anladım ya. Ay kız depresyonda mısın? Ay güvenebilirsin bana, gerçekten anlat.
Yok canım, ben bayağı böyle seviyorum. Kendim kestirdim bilinçli bir şekilde. Boynuma tabela falan mı assam abi ben de kadınım diye? Bu ne ya?
Ne haber kız? Ne zaman askere gidiyorsun?
Abla ne yapıyorsun ya?
Askere gideceğim mi askere?